Çıkalım mı?
Hı hı, çıkalım. Bir saniye. Bu ne ya?
Gitmiyor muyuz?
Gideceğiz. Şunu dinleyelim öyle çıkalım.
Şantiyedeki kazayı araştıran uzman mühendis olarak bunun bir kaza olmadığından eminim. Asansör dışarıdan müdahaleyle bozulmuştu. İhmal ya da güvenlik sorunu değil, açıkça sabote edilmişti. Raporumu bu yönde hazırladım ama şirketin avukatı rüşvetle amirlerim üzerinde baskı kurup kazanın ihmal ve güvenlik açığından kaynaklandığını gösteren ısmarlama bir rapora yazdırdı. Kendi şirketine ihanet eden o avukat Pelin Narlıses'tir.
Pelin mi dedi? Pelin mi? Pelin olamaz. Kimsin sen?
Asansörü avukatınız Pelin Narlıses sabote etti. Kanıtları elimizde. Kopyalarını size de ulaştıracağız. Oğlunuzun gerçek katili Pelin Narlıses'tir.
Ya, kim bu ya? Biliyordum. Babamın bir suçu yokmuş. Biliyordum, gördün mü? Ay, aman Allah'ım, inanamıyorum gerçekten. Yeğenini öldürdü. Babamı öldürdü.
Onu öldüreceğim. Seni öldüreceğim! O Pelin nerede?
Dur!
O katil kardeşin nerede? Oğlumu senin kardeşin öldürmüş.
Ne?
Asansörü de o bozmuş. Senin bu halde olmana sebep olan da Pelin. Onu öldüreceğim. Onu geberteceğim.
Ne diyorsun Noyan? Nasıl yapar öyle bir şey ya?
Ne demek nasıl yapar? Onun böyle girmesinin sebep sensin.
Ya dur, dur. Dur diyorum. Görmüyor musun, kadın şokta.
Telefonlarımı açmıyor. Nerede biliyor musun?
Ben bilmiyorum, ben nereden bileyim Noyan nerede olduğunu?
Bana doğru söyle!
Ay bilmiyorum.
Ne yapıyorsun? Kadın çok kötü, görmüyor musun?
Sen beni anlamıyor musun? Benim oğlumu öldürdü. O öldüğü gün ben de öldüm.
Sen bir kere öldün, sen ben bir kere öldüm. Ben bir kere öldüm. Sen ne diyorsun?
Bana edebiyat yapma be! Bin kere öldün sen ne oldu? Sen yaşıyorsun, oğlum yok.
Noyan Bey, size bir kurye geldi efendim. Acil teslim etmesi gereken bir dosya varmış. Çok önemliymiş.
Bu iş burada bitmedi. İlk önce gidip o katil kardeşini bulup ondan hesabını soracağım. Sonra da gelip seninle hesaplaşacağız.
Nerede? Nereye kayboldu bu kadın? Hah Leyla. Benim acil Dünya'yla konuşmam lazım. Bekliyorum.
Kemal, Pelin verdi mi delili?
Ben de seni onun için aramıştım. Ya Pelin beni bankaya getirdi. Bir kasanın olduğunu söyledi. Bizim haberimiz vardı zaten böyle bir kasanın varlığından. İçinde belge kanıt falan sakladığından emindik. Sinan takip ediyordu onu.
Öyle mi?
Evet. Yani bankaya girdi, USB'yi aldı. İçinde Sinan Aklayan görüntüler olduğunu söyledi ama USB boş çıktı.
Nasıl boş çıktı? Anlamadım.
O da anlamadı zaten. Olmaz böyle bir şey deyip sayıkladı. Sonra gitti tekrar bankaya. Ben de girdim. İçeride kimse yoktu. Artık arka kapısı mı vardı bankanın? Ne varsa gitmiş.
Neredesin sen şu anda?
Pelin'in arabasının oradayım.
Noyan da onu arıyor. Sabotajı öğrendi. Pelin'in oğlunun katili olduğunu biliyor.
Nasıl öğrendi?
Bizim söylememize gerek kalmadı. Bir sesli mesaj attı. Sen sandın başta ama tanımadığım bir sesti. Belli ki canı bizim kadar yanmış birisi. Pelin'in gerçek yüzünü Noyan da görsün istedi. Delilleri de göndereceğini söyledi.
Murat.
Pelin'i bulmamız lazım Kemal. Cezasını çekmeli. Herkesin canını bu kadar yakmışken kaçmasına izin veremeyiz.
Murat.
Bunu mu arıyordun?
Ben seni sonra ararım Dünya. Sen. Sende miydi o USB?
Tabii ki ben de. İşimi şansa bırakmam.
Cihan'ın öldürülmesinin görüntüleri bunda mı yani?
Aynen. Tam da aradığın.
Kasaya nasıl ulaştınız peki?
Hissedar olduğumuz bankamızın çalışanlarından ufak bir rica diyelim.
Biz de uzun süredir o kasanın peşindeydik.
Ben hallettim onu. Pelin'in bankaya sakladığı bütün belgeleri aldım. Yerine de işine yaramayacak şeyler bıraktım.
Bütün kozlarını elinden almışsınız. Çok güveniyordu onlara.
Hatta bak bu. Pelin'e verdiğim borca karşılık hazırlanan çek. O şimdi kaçarken bankadan aldığı çeke güveniyor ama çekin sahte olduğunu bilmiyor tabii.
Cihan'ın katili Noyan yani.
Görüntülerde sadece maskeli bir adam var. Ama bu işi Pelin ve Noyan'ın beraber planladığından şüphem yok yani. Bak. İzle bak. İzle. Bak. Pelin Sinan'ı dışarı çıkarıyor. İçeri giren maskeli adamı görüyor musun?
Hı hı.
İşte bu maskeli adam belli ki Pelin ve Noyan'ın adamı.
Gerçekten de Sinan öldürmemiş.
Evet.
Bu maskeli adamı Noyan ve Pelin kesin biliyordur.
Evet. Bak. Adam işini bitirdikten sonra buraya saklanıyor. Sonra Pelin Sinan alıp içeri giriyor. Cihan'ın nabzını kontrol ediyorlar. Cihan'ın öldüğünü anlayınca Sinan şoka giriyor. Belli ki kendi öldürdü sanıyor.
Hala öyle sanıyor.
Sinan şok atlatınca Pelin onu alıp dışarı çıkarıyor. Ah.
Peki sen neden Sinan'ın aklanmasını istiyorsun? Yani sonuçta Pelin seni Sinan için terk etmedi mi?
Evet ama Sinan Pelin oyunlarına gelmemek için bayağı çaba sarf etmiş. Sinan aklanınca Pelin Sinan'ı kaybedecek. Sinan da dünyaya koşacak.
Anladım.
Hem zaten orası ayrı konu. Önemli olan Pelin'in de Noyan'ın da hak ettiği cezayı almaları. Belli ki bu maskeli adam tek başına işlemedi bu cinayeti. Pelin bariz işin içinde belli. Noyan'ın da hapse girebilmesi için Pelin'le birbirlerine düşmeleri gerekiyordu. Ben de Pelin'in asansöre yaptığı sabotajın kanıtlarını biraz önce kuryeyle Noyan'a yolladım.
Konakta şenlik vardır şimdi o zaman.
Biz hafife alarak hayatlarının en büyük hatasını yaptılar. Unutma Kemal. Bir insanın en büyük düşmanı hafife aldıklarıdır.
Ama Pelin kaçtı. Gerçi nereye kadar kaçar bilmiyorum ama.
Köşeye sıkıştı o. Dört bir yana dönecek ama hiçbir yere gidemeyecek. Avucumda o. Merak etme.
Köşeye sıkıştırdığın hayvan dönüp de seni ısırabilir. Dikkat et o yüzden.
Bundan sonrası sende. Ben gidip zavallı Pelin'in nereye kaçmaya çalıştığını bulacağım.
Arabayı ne yapacağız?
Bırak kalsın burada. Polise çektiririz.
Tamam.